Evet kıymetli arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, şimdi Cope dört cihazımızın ekran kalibrasyonu nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgilendirme aktaracağız. Görsel olarak da nasıl yapıldığına dair bilgi vereceğiz. Hakan Bey'e doğru döndürüyorum kameramı. Dinliyorum.
Cihazımızı önce yönümüzü, önümüzü kuzeye alıyoruz. Aldıktan sonra cihazımızı yere doğru eğiyoruz. Sağ alt köşede bulunan kalibrasyon butonuna bastıktan sonra rakamlar çıkıyor burada. Kalibrasyona hazır cihazımız. Sağ tarafa doğru iki tur dönüyoruz. Bu hareketi tamamladıktan sonra cihazı karşı tarafa doğru tutuyoruz. Yine sağ tarafa doğru iki tur bu şekilde dönüyoruz. Hareket tamamlandıktan sonra burada yazan onay butonuna bastıktan sonra ekran kalibrasyonumuz hazır hale geliyor.
Evet kıymetli arkadaşlar, oldukça basit. Bir dakikadan neredeyse kısa bir sürede Cope dört kalibrasyonu, ekran kalibrasyonu nasıl yapılır? Bunları sizlere aktardık arkadaşlar. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Başarılar diliyorum.